Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Pokemon Go bot hakkında bazı bilgiler vereceğim. E, nasıl indirilir, nasıl kurulur, nasıl kullanılır, e, Türkçem yok, yani Türkçe dil desteği var mı yok mu? E, bunu sizlere kısaca anlatacağım. E, bu linki ben size altta koyacağım. E, bu siteden e, Pokemon Go botu indirin ilk başta. Ben indirdiğim için indirmiyorum ama siz indirince direkt masa üstüne atın. E, R A R şeklinde buraya gelecek size. E, ondan sonra burayı dosyaya çıkart deyip e, masa üstüne çıkartın dosyayı. E, ondan sonra bir açın dosyaya bakalım içinde ne var ne yok. Ondan sonra Pokemon Go Rocket App Console diye bir e, application'ımız var burada. E, tıklıyoruz buna. E, bilgisayarınız uyarı veriyor. Hiç korkmayın, hiçbir risk yok. E, tıklayın. Abi bilgisayar kırıldı. <laughs> Şaka şaka. Ondan sonra böyle bir şey veriyor. Şimdi burada iki seçeneğiniz var. Ya Google hesabınıza girin ya da Pokemon Trainer Club hesabınıza girin. E, Türkçe dil desteği de var ayrıca, bunu da söyleyeyim. E, hepsini tek tek açıklayacağım ben size. Ben ilk başta Pokemon Go hesabına giriyorum. Tamamdır. Ondan sonra set location ne demek? Set location e, konumunuz, sahte konumunuz anlamına geliyor. E, tıklıyoruz buna, mesela ben Central Park'ın üzerindeyim şu anda. Orada kasıyorum Pokemon'larımı. E, buradan girelim. Buraya uygun. Çok fazla Pokemon var bu civarlarda. E, hızım elli kilometre. E, hızım maksimum elli kilometrenin altında olmak zorunda. Yani maksimum elli kilometre. elli bir olamaz. Yani elli iki de olamaz. elli üç de olamaz. elli kilometre sabit. E, şimdi yürüme alanını siz e, isterseniz beş kilometre yapın. İsterseniz on kilometre yapın. Ama bu yani şey, e, alan ne kadar daralırsa o kadar çok Pokemon toplar gibi düşünün yani. Poketop'tan e, top alır kısaca. Yani top kasmak istiyorsanız bunu başvurabilirsiniz. Ondan sonra Telegram'ı ben önermiyorum. E, öne yapan arkadaşlar var. Ama ben önermiyorum Telegram'ı. E, bunlara gidelim ayarlara. E, Evolve ederken Lucky Egg bassın mı? E, bence bassın. Çünkü eğer Lucky Egg'iniz varsa çok güzel X P veriyor. Çünkü bota bırakıyorum. Sonuçta bot uyumuyor yani. Her yeri geziyor. Örneğin beş kilometre her metre çapında her yeri geziyor bu bot. Bence bassın. Ben tikleyin arkadaşlar. Almanca Pokemon isimlerini tiklemeye gerek yok. E, Incense'iniz varsa e, bol bol <laughs> tikleyin. <laughs> Yoksa bizim benim gibi fakirseniz tiki kaldırın. E, Pokemon şekerleri yetiyorsa evolve etsin. Çok fazla X P veriyor. Listesini aktif etsin.
Ondan sonra Pokemon listesine geldik. E, transfer edilmesini istemediğiniz Pokemon'lar varsa, örnek veriyorum, ben Bulbasaur'ı istemiyorum kardeşim transfer etsin. O zaman tıklıyorsunuz abi. E, ben bunu tiklemiyorum baba, ben fakirim, level atlamak istiyorum, o yüzden hepsi açık. Yakalamak istemediğiniz Pokemon da yok, yine fakirim, X P gelsin baba. Hepsi açık. Bir neyse siktir et. E, ondan sonra evolve edeceklerim var. E, hepsini evolve et baba, usta X P vermiyorum. E, burada da şey var, Max C P. Mesela adam diyor ki sana, aynı Pokemon'dan üç tane var, ne yapayım baba? Ne yapacak? Transfer edecek. E, ben bunu genellikle iki yapıyorum. E, bu da sizin seviyenize göre, eğer habire e, şey nasıl diyeyim bin iki bin civarı çıkıyorsa iki yüz C P yazın. iki yüz C P altındaki her şeyi adam transfer etsin iki tane kalmak şartıyla. E, iki tane kalınca ne oluyor? E, diyelim birisi iki yüz on, birisi iki yüz yirmi C P'li iki tane Pokemon'unuz var. İkisi kalıyor. yüz doksan yedi C P olan gidiyor ya da iki yüz bir C P olan kalıyor. iki yüz C P olan gidiyor. E, bunu her zaman doksan yapın. Bu ortalaması gibi bir şey. Ondan sonra bu da kendi kafanıza göre kalmış. Mesela Ultra Ball'ı ben genellikle sıfır yapıyorum. Çünkü yirmi ve üst level olmadığım için e, gerek yok. E, bunları da elli ve yirmi beş olarak düzenlerim. Çünkü topa önem verdiğim için. Ondan sonra location'da ayarlanmış durumda. E, hadi başlayalım bakalım. E, gördüğünüz gibi geldi. Burada Pokemon listem geldi benim. Ama göremedim ha. Şimdi gördüm. Mesela birinci sırada benim Pokemon'larım var. Şu an mesela e, Central Park'ta dolaşmaya başladı. Ve çok da iyi yani. Şu ana kadar üç dört tane Pokemon yakaladı. E, level'im bu arada yirmi dört. E, burada tüm e, nasıl diyeyim Pokemoncu bilgileriniz hepsi var. Mesela bakın e, dört tane Pokeball kazandı. Şey Pokestop'tan çevirerek. iki yüz on X P bak, bunlar hep X P yani. Bunlar hep para, money money money. E, çok güzel bot arkadaşlar. Yapanın ellerine sağlık. Tekrar söylüyorum. E, botu bu siteden indireceksiniz. Ben yine linkini veririm size. E, evet arkadaşlar, kısaca bu kadar. E, hatalarınız olursa bu videonun altına yazın. Ben hepsini cevaplayacağım. E, tek tek teşekkür ederim herkese. İyi seyirler, iyi günler.